Herkese hayırlı günler. Yine Kulayıştepe Mahallesi'ndeyiz. Tam yoğuşmalı kombimiz var. Bosch marka. Bir sene önce e, temizletmişler. Bakımını yaptırmışlar. Gel arkadaş bu yırtık demiş. Bunu da içine koymuşlar. Geri arka tarafına yerleştirmişler. Parçayı değiştirmişler. Tabii ki bunlara sanmıyorum ki temizlemişler. Gördüğünüz üzere hiç temizlenmemiş. Bakımını yapan arkadaşlar bunları temizlemeden böyle artık birbirine gördüğünüz üzere iyice kilitlenmiş yani bakın. Zaten içine hiç el atmamışlar. Şöyle göstertelim. Ya bir senede bunlar bu kadar olmaz. Buyurun. Biz iki sene bir temizlik yapıyoruz. Bunlar birikmiyor. Lütfen bütün arkadaşlar işi layığıyla yapsın, düzgün yapsınlar. Buyurun. Hiç temizlenmiş gibi gözükmüyor. Görüyorsunuz. Bir de içine bakalım. İçine bu şekil. İnşallah temizleyip tekrar duruş alacağız. Lütfen her iki sene bir kombimizi yaptıralım. Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet. Böyle içini temizledik gördüğünüz üzere. Parçamızı temizledik. Komple.
Ya var ya, o günden beri diyor ki
Evet, kombimizin havası bitmişti. Şöyle havasını bastık. Şu anda kombimizi düzdük. Şu anda çalıştırdık. Stabil durumda çalışıyor. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı, peteklerimizi yaptıralım. Akkuş Kombi sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep. Lütfen Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.